Nasıl çizilir onu göstereceğim. Şöyle direkt girelim. Gerek yok buraya bir tane. Tamam, böyle olsun. Ama istediğiniz her şey olabilir yani. Şimdi buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan 3 tane şey yapıyorsunuz. Layer. Sonra Google'dan bulduğunuz şeylerle veya kendiniz çizdiğiniz şeylere dayanıyorsunuz. Benimki Doğu Türkistan. Türkiye'yi bulamadım ama şu şekilde yaparım. Yani siz de bunu bulduysanız bu da olur yani. Bunu nasıl yapacaklarını da gösterebilirim yani. Direkt şöyle. Eğer şu Türk bayrağını bulamadıysanız kendiniz yapabilirsiniz. Bakın şimdi şöyle yapayım. Kırmızı bir top oldu gördüğünüz gibi. Layer 2'ye geleceğiz. Layer 2'ye geldikten sonra yapacağız. Layer 1'de hepsini yapmayın. Yani animasyon için yani böyle yapın diyorum ama şu an çizimi gösteriyorum. Eğer şey yoksa yani kendiniz şöyle koyabilirsiniz. Yine Google'dan bulduğunuz şeylerle veya kendiniz çizdiğiniz, tekrardan söylüyorum. Yani ama ben bunları Google'dan buldum ama size tavsiyem kendiniz çizin. Ben çoğu videomu kendim çizerek yaptım. Kötü olsa da çizin. Yine de gayret gösterin yani. Yine gayret gösterin yani. Çizseniz de bir gayret gösterin. Çizemediniz hani dedim. Hani yapamam öyle şeyler. Bir deneyin arkadaşlar. Belki olur. Belki demiyorum yani. Olur yani. Eninde sonunda yaparsınız. Deneyin. Yani yapmak isteyenler için diyorum. Şöyle. Öyle. Gördüğünüz gibi. Güzel oldu. Şurayı saymazsak belki. Kırmızı yapalım. Çünkü şurası kötü duruyor. Şöyle kötü duruyor. Ha. Tamam, iyi oldu. Evet, şimdi sırada layer 3'ü var. Arkadaşlar ama yani isterseniz o Doğu Türkistan'ın şeyini de neydi, bayrakta da kalabilir. Yani böyle sevmediyseniz. Ben şimdilik böyle gösteriyorum. Yine Google'dan bulduğunuz resimlere dayanarak Layer 3'te de bunu yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir CB topumuz oluştu. Yani ben şimdi bunlara bir aksesuar ekleyeceğim hızlıca. Öyle aksesuarları ekleyeceğim biraz. Fes de takabilirim. Fes de elinde dursun. Şöyle. Birazcık şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle yaptıktan sonra şöyle yapalım. Göz gitti, göz gitti. Gözü ilk önce aldı. Bir dakika. Aynen, göz orada, tamam. Hop, gözü al. Şuradan. Şöyle birazcık daha küçült. Şöyle olsun, yere baksın. Maalesef. Şöyle böyle silelim. Sonra bunu alıyoruz. Geliyoruz şöyle.
Şimdi bunu da şöyle koyuyoruz abi. Yani siz isterseniz şu an bakmak istemeyenler videodan çıksın yani. Ben size CB topunu gösterdim ama güzel bir CB topunuzda şu olmasını isterseniz izleyebilirsiniz. Şu anlık ben videonun izlemenizi isterim. Yani isterseniz de bakabilirsiniz şu anlık. Şöyle. Yine benim ekipmanlarım var. Bunların linkini verebilirim. Tabii bunların linkini vermek istiyorsanız yine belirli bir abone lazım. Öyle. Hop. Şu silahı elinde tutmasını istiyorsan şunu şöyle ters çevirelim. Gözü olmadı o zaman. Gözü de şöyle olur o zaman. Şöyle. Şunu al. Şöyle. Olmadı mı? Oğlum diğer tarafı nerede? Lan! Tamam. O zaman mesela atalım gitsin. Şu silah daha güzel gözüküyor o yüzden. Dokunmatik gitti. Öyle. Birden gelince. Öyle. Bunların linkini yani vermemi istiyorsanız kaç abone diyelim. Bu videoya hem 100 like, 100 like yani yaptığınız zaman görürüm her bir türlü yani. Hem 100 like hem de abone sayımı şey yapalım. Bunları isterseniz tabi. Abone sayımı 450 yapın arkadaşlar yani çok bir şey istemiyorum ben. Şöyle güzeldi. Şimdi şöyle. Oy güzel oldu. Güzel güzel. Tamam, şimdi bunu alıp eline verelim. Şöyle. Çok güzel oldu abi ya. Eline nefes verecektim ama yok. Gerek yok. Şu kılıç da Osmanlı kılıcına benzemiyor. O yüzden benim bir tane Osmanlı kılıcım vardı. Ona bakayım hala duruyor.
It can be hard to get your big idea started, to write the first.
Evet, lanet olası reklam. Ve lanet olası reklamdan kurtulduk, evet. Hala duruyor mu, duruyor mu? Baktım bakarken de şuradan bir durdum, durduktan yok. Osmanlı kılıcım vardı, ben bir bakayım şurada cımaylar gözüktüğü için yapamam. Arkadaşlar bulamadım, gölge buldum. Gölge de şöyle. Tıklayalım. Şöyle güzel gözüküyor. Tamam.
Şunları da hadi bay bay. Bu kadar ince mi? Hop hop. Arkadaşlar yani yapmak istiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Tabi ben şu layerlerin hepsini yani layer 3'te çoğu şey var. Yani animasyon yapacaksınız da animasyonu yapacağım 300 abone de demiştim ya. Onu 300 abone de dedim ama 400 abonede yani 427 abonede yapıyorum şu an. Nasıl çizelim? Eğer 450 değil 500 abone gerçekten diyorum bak, gerçekten söz veriyorum atacağım. Hatta bugün onun videosunu çekeceğim. 500 abone olduğumda hızlıca atacağım. Olduğum an atacağım. Evet. Hadi görüşürüz. Facecam açabiliyor muyum onu? Ananı facecam açabiliyor. <laughs> Bu videoyu facecam'le mi yapsaydım? Bakın ben buradayım. Hadi bay.